Tehlikedeki Diller Projesi kapsamında başlatılan Son Sesler Duyulmadan Emek Verenler konferans serisinde bugün hocamız Doktor Öğretim Üyesi Vildan Koçoğlu Gündoğdu ile birlikteyiz. Kendisiyle Tuva Türklerini ve dil durumlarını konuşacağız. Öncelikle hocamıza bugün bize zaman ayırdığı için teşekkür ediyoruz. İlk olarak hocamızın özgeçmişinden bahsetmek istiyorum. Vildan Koçoğlu Gündoğdu lisans eğitimini Ege Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde tamamladı. 9 Eylül Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nde yüksek lisansını, Ege Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dünyası Araştırmaları Anabilim Dalı'nda ise Günümüz Tuva Türkçesi Giriş, İnceleme, Metinler, Söz Dizini başlıklı teziyle bütünleşik doktorasını tamamladı. Hocamızın Türk Dil Kurumu yayınlarından çıkan Tuva Türkçesi Grameri, Metin Söz Dizini başlıklı kitabı bulunmaktadır. Bunun yanı sıra Sengel Tuvalarının söz varlığında küçük ve büyükbaş bazı hayvan adları üzerine, Tuvaca'da sıfat ve zarfların pekiştirilmesinde yeni bir tasnif ve renk adlarının pekiştirmede kullanılması, bir araştırmacı, bir seri, üç kitap, Polina Seren ve Moğol Tuvaları üzerine gibi pek çok çalışması bulunmaktadır. Hocam isterseniz sorularıma geçelim.
Tamam.
İlk olarak Tuva Türkleri kimlerdir, nerede yaşarlar, nasıl bir Türkçe konuşurlar?
Teşekkür ederim Aysima'cığım öncelikle. Tuva Türkleri kimlerdir, nerede yaşarlar? Şöyle genel olarak baktığımızda tam Moğolistan sınırında, Güney Sibirya'da Tuva Cumhuriyeti'nde yaşıyor büyük çoğunluğu. 2020 sayımına göre Tuva Cumhuriyeti'nin toplam nüfusu yaklaşık 328 bin. Bu nüfusun 178 bini şehirlerde yaşıyor, 150 bini köylerde yaşıyorlar. Böyle bir dağılım var. Tuvaları diğer Sibirya Türk Cumhuriyetlerinden ayıran önemli bir husus, toplam nüfus içindeki Tuvaların sayısı. Yaklaşık 250 bin kişi Tuva Türk'ü, Tuva Cumhuriyeti'ni kastediyorum. Bu durum tabii onları avantajlı hale getiriyor. Bir toplulukta baskın etnik grubun etkisi daha fazladır normal olarak. Dolayısıyla Tuvaların nüfus yoğunluğunun fazla olması onları grup içinde azınlık olmaktan çıkarıyor ve bir de dillerinin, kültürlerinin yasalarla korunuyor olması dolayısıyla çok şanslılar. Ayrıca Cumhuriyet içinde Ruslar, Hakaslar, Kırgızlar, Tatarlar, Ukraynalılar gibi diğer gruplardan da etniklerden de yaşıyorlar birlikte. Başka nerelerde Tuvalar toplu olarak yaşıyor? Moğolistan ve Çin Halk Cumhuriyeti'nde yaklaşık 10 bin, 12 bin Tuvalı'nın yaşadığı bilinmekte.
Moğolistan'ın Bayan Ölgi eyaletinin Sengel ilçesinde yaşayan Tuvalara, ki bunlara ilçenin adından dolayı Sengel Tuvaları veya Moğolistan'ın batı ucunda uzanan Altay Dağları'ndan dolayı Altay Tuvaları denir. Çok kalabalık bir grup değil ama toplu olarak bu bölgede yaşayan Sengel Tuvaları var. Sengel Tuvaları burada Kazaklarla birlikte yaşıyorlar. Kendi ana dilleri Tuvaca, devlet dili Moğolca ve komşuları Kazaklar. Dolayısıyla Kazakçayı da anlarlar, hatta bazıları konuşur. Çok dilli bir çevre yani. Yine Moğolistan'da Hoft aymağında Buyant ilçesinde yaşayan Tuvalar var. Bunlara da Hoft Tuvaları ya da Homdu, Koptu adlarıyla anılan Tuvalar yaşıyorlar. Hövsgöl aymağının, aymak dediğim eyalet diyelim, Sagannur ilçesinde yaşayan Tuvalar. Bunlar da rengeyi yetiştiren ve literatürde duhalar olarak bilinen satanlar yaşıyorlar, ivi yetiştiricileri. Bunların ana dilleri de Tuvaca. Ancak tabii çok küçük bir grup olması dolayısıyla ve tabii Moğolistan'da yaşıyor olmaları dolayısıyla bu Tuvaca sadece aile içi iletişim olarak, iletişim dili olarak kullanılıyor. Tabii bu grubun dillerinin tehlikede olduğunu söyleyebiliriz. Çin'deki Tuvalara bakalım kısaca. Çin'de de yoğun şekilde Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nin İli Kazak yerleşim biriminde yaşıyor Tuvalar. Çin'deki Tuvaların ana dili Tuvaca. Tamam. Kendileri ana dillerini Monçakça veya Dıvaca olarak adlandırıyorlar. Çin'deki Tuvalar Çin Halk Cumhuriyeti'nde yaşayan resmi olarak kabul edilen 55 milli azınlık arasında yer alıyor. 1950'lere kadar bunların dilinin Kazakçanın bir diyalekti olduğu düşünülüyordu. Sonrasında Geng Shimin'in incelemeleriyle bu dilinin Tuvaca'nın bir diyalekti, halkın da Tuvalar olduğu tespit edilmiş. Hatta Janna Yuşa Hanım'ın Tehlikedeki Diller dergisinde konuyla ilgili çok güzel bir makalesi var. Çin'deki Tuvaların dil durumlarını anlattığı bir makale. Toplu olarak kısaca baktığımızda buralarda yaşıyorlar.
Peki hocam, neden Tuvalar üzerine çalışmayı seçtiniz? Bu bilinçli bir tercih miydi?
Bilinçli miydi? Şöyle, lisanstan biraz başlayayım. Lisanstan beri kuzeyde yaşayan Türklere karşı bir merak içindeydim ben. Saha Türklerini biliyordum. Sibirya deyince benim aklıma tabii sahalar geliyordu o zaman. Coğrafya, bölge insanları, şamanizm inancı gibi nedenlerle o bölge bana hep çekici gelmişti. Ama haklarında çok da bir şey bilmiyordum. Ta ki doktora aşamasında biraz daha o bölgelere yoğunlaşıp eğilince ve bir gün danışman hocam Profesör Doktor Gürel Gülsev'in bir gün bir sohbet sırasında şu an doktora yapıyor olsam Tuvaları çalışırdım diyene kadar. Kimdi bu Tuvalar? Ne yer, ne içerler? Tam olarak nerede yaşarlar? Dilleri, kültürleri nasıldır? İşte o dönem biraz daha araştırmaya başladım ve baktım ki bu Tuvalar benim merakıma uygun. Bir kamlık inancı varmış, bazıları göçebeymiş, çadırlarda yaşıyorlarmış derken tam evet ben Tuvaları çalışmalıyım dedim ve biraz daha araştırınca dilleriyle, kültürleriyle ilgili çok da fazla bir şey bulamadım açıkçası. Bunun üzerine Ankara'ya Ekrem Arakoğlu hocamın yanına gittim. Hem ona Tuvaca çalışmak istediğimi söyledim. Bana kitaplar, ilk kitaplar, ilk Tuvaca metinlerim oldu onlar benim. Tuvaca ile öyle tanıştım ben. Böylelikle 2008 yılında da 6 aylığına Tuva Cumhuriyeti'ne gidip orada hem dili öğrenmek hem araştırmalar yapmak üzere doktorama başlamış oldum.
Hocam, çalışmalarınıza baktığımızda Tuvaların dilinin yanında kültürünü de tanıttığınızı görüyoruz. Bölgeye gitmiş, insanı yakından görmüş biri olarak siz Tuva Türkleri ve Tuva Türkçesi hakkında neler söylersiniz?
Evet, Tuvaca Kuzeydoğu grubu Türk lehçeleri arasında yer alan bir Türk lehçesi. Arkaik özellikler gösteren bir Türk lehçesi. Kelime içi D sesini koruyan, kelime başı Y sesinin Ç ile karşılandığı, işte faringal seslerinin olduğu gibi karakteristik özellikler gösteren bir lehçe. Bunun yanında fazlaca Moğolca alıntıya da sahip bir Türk lehçesi. Dini görünümlerine bakarsanız çok ilgi çekici. Şamanizm, onların ham çüdülgesi dediği kamlık inancı ve onunla beraber Tibet Budizmini yan yana yaşatıyorlar. Ve bunları birbirlerine de çok güzel uygunlaştırmışlar. Hatta Bayarma Hanım'ın ve Tuva Budizmi üzerine çalışmaları olan önemli Marina Monguş Hanım'ın bu konuda Detaylı çalışmaları var. Onların verdiği bilgiye göre Tibet Budizmini benimseyen sadece 3 Türk grubu var. Bunlar Tofalar, Tuvalar ve Sarı Uygurlar. Tofa ve Tuvalar 13. yüzyıldan bu yana dalga dalga Tibet Budizmi etkisinde kalıyorlar. Tabii bunlar Moğollar üzerinden etki altındalar. Sarı Uygurların direkt bir temas söz konusu onlar için. Gerek dillerinde, gerek kültürlerinde kendi eski inançlarının ve şu anki resmi dinleri olan Budizmin öğeleri iç içe girmiş şekilde bulabilirsiniz. Bu ilgi çekici bir taraf. Ayrıca Tuvalar eski geleneklerine çokça bağlılar. Şehirlerde ve köylerdeki durum tabii ki farklı bir görünüm sergiliyor olabilir. Ancak esasen kültürlerini korumak ve yaşatmak için çabalıyorlar. Her ne kadar şu anki şartlar onları bazı şeyleri uygulamaktan alıkoysa da geleneklerinde, kültürlerinde yer etmiş önemli ritüelleri uygulamak onlar için çok önemli. Bu orada kendi gözlemlediğim bir şey, hala da onlarla bağlantım devam ediyor. İlgimi çeken bir husus bu. O konuda çok önemli adımlar da atmışlar. Tarih bilinçlerinin de çok sağlam olduğunu gördüm ben. Yine Tuva coğrafyasında pek çok yazılı taşın bulunması, bunların çoğunun müzelerde koruma altına alınması onlarda farklı bir bilinç daha geliştirmiş. İşte bizim coğrafyamız zamanında büyük devletlere, Türk topluluklarına yurt olmuş topraklardır diye övünerek anlatırlar mesela. Genel olarak böyle.
Hocam, çalıştığınız alan gerek coğrafyası, gerekse dili bakımından araştırmaların güç olduğu bir alan. Sizi çalışmalarınızda en çok zorlayan şey ne oldu?
Evet, uzak bir coğrafya olması tabii insanı bir ürkütüyor, doğru. Farklı bir kültüre, alışık olmadığınız düzenden, alışık olduğunuz düzenden çok farklı bir coğrafyaya gidiyorsunuz. Benim öncesinde Rusya'ya bir yolculuğum da olmamıştı, Tuva öncesinde. Bunlar biraz heyecan verici, heyecan yaratıcı şeylerdi benim için. Ama sonrasında alışıyorsunuz, insanlara güvenmeyi öğreniyorsunuz, size de güvenmeye başlıyorlar. Belki sevgili Aysima, en zorlandığım şey ya da en korktuğum şey neydi diye sorarsan o güven oluşturma aşamasıydı diyebilirim.
Anladım hocam. Biraz da dilinden bahsedelim. Tuva Türklerinin dil durumu ve Tuva Türkçesinin tehlikelilik derecesi hakkında neler söylersiniz?
Şimdi Tuvaların dil, tarih, kültür bilinçlerinin çok kuvvetli olduğu söylenebilir. Daha önce de bahsettim. Dillerini, kültürlerini korumak ve gelecek kuşaklara aktarmak için ellerinden gelen çabayı sarf ediyorlar. Diğer Güney Sibirya Türk toplulukları arasında Tuvaları hem etnik çoğunluk bakımından, yani Cumhuriyet'teki çoğunluk bakımından, hem bu dil bilinci açısından ayırmak lazım. Dolayısıyla genel olarak düşünüldüğünde tehlikede denemez, güvende olduğu söylenebilir. Dayanak olarak şunlardan bahsedelim istersen. Hem dil durumlarını anlamak için şu kavramlardan da bahsetmek yerinde olacak. Dil hayatiyeti mesela. Dil hayatiyeti bir dilin konuşuru var ise hayatta demektir. Peki hayatiyeti etkileyen faktörler de var. Bunlar işte dağınık yaşamaları, şehirlerdeki kırsallarda yaşamaları, yani demografik faktörler diyelim. Kültürel etkenler, toplumsal etkenler, dil ilişkileri gibi. Örneğin Tuvaların güneyde Ruslardan fazla Moğollarla ve Moğolistan içinde yaşayan ve ticaretle uğraşan Kazaklarla daha fazla bir ilişki ve dolayısıyla daha fazla dil ilişkisi içine girdiği görülür. İşte hayatiyeti etkileyen çok önemli faktörlerden biri bu. Bir başkası mesela devletin eğitim dil politikası. Bu çok önemli bir şey. Dil tutumlarına bakacak olursak, Tuvaların kendi diline ve başka dillere karşı tutumlarının olumlu olduğu söylenebilir. Elbette bu konu yaş dağılımı, çevre, sosyal statü gibi durumlara göre farklılık gösterebilir. Ancak genel olarak bakıldığında kendi dillerine karşı olumsuz bir tavır içinde olmadıklarını, öncelikle çocuklarına büyük titizlikle Tuvacayı öğretmek istemelerinden anlaşılıyor. Elbette Rusçanın her zaman bir prestij dili olduğu konusunda herkes hemfikir. Yani bunda hiçbir fikir ayrılığı göremezsiniz. Bunu açıkça dile getirmeyenler olsa da Rusça federasyona açılan, daha iyi çalışma koşullarına açılan kapının anahtarı. Bunun farkındalar. O yüzden tabii ki Rusçayı bilecek çocuk ama bizim ana dilimizi de bilmek durumundalar diyen grup oldukça fazla. Bu çok önemli bir şey.
Tuvalar çok dilli bir topluluk görünümündeler. Rusya Federasyonu içindeki diğer topluluklar gibi hem yerel dil hem Rusça iki dilli. Hatta Güneydoğu kesimlerinde Moğolca da katılarak üç dilli olduklarını görürsünüz. Ancak elbette ağızları Moğolistan'da, Çin'de yaşayan ya da Rusya içinde başka bir yönetim altında toplu olarak yaşayan mesela Usinsk Tuvaları yahut Tuva Cumhuriyeti'nde artık çok az sayıda konuşuru kalmış ağızlarının elbette tehlikede, hatta ciddi tehlikede olduğu söylenebilir. Burada bir parantez açmak istiyorum. Usinsk Tuvaları dedim. Orası 2015'te gidip gördüğüm bir yer. Orada bazı çalışmalar yapmıştım. Usinsk, Ruslarla Tuvaların ilk temas noktaları olması bakımından önemli bir yer. Geçmişte sınır düzenlemesi yapılırken Usinsk bölgesi Krasnoyarsk Kray'a, hemen Tuva Cumhuriyeti'nin kuzey sınırında kalmış. Dolayısıyla Cumhuriyet'in dışında kalmış. Sadece 350 Tuvalı yaşıyor burada. Dil sadece orta yaş ve üzerin yaş grubunda konuşuluyor. Şu an dilleri ciddi seviyede tehlikede Usinsk Tuvalarının. Ve şu an Usinsk Tuvalarının istediği tek şey ne biliyor musunuz? Krasnoyarsk Kray'da yaşayan yerli etnik grupların ana dilleriyle ilgili kanun kapsamında yer almak ve dolayısıyla okullarında kendi dillerinde eğitim yapabilmek ve gençlere ana dillerini aktarmak. Şu an en büyük emelleri o. Umarım gerçekleşir ama durumları oldukça tehlikede diyebilirim dilleri için. İşte bunların da araştırmacılar tarafından belgelenmesi, kayıt altına alınması çok önemli. Dilin hukuki konumuna bakacak olursak çok kısaca, Tuva Cumhuriyeti içinde Tuvaca ve Rusça olmak üzere iki resmi dilin kullanıldığını görüyoruz. Resmi dil statüsünde Tuvaca. 2001 yılında yapılan bir anayasa değişikliği ile Tuvaca ve Rusça Tuva Cumhuriyeti'nin devlet dilleri olarak kabul edilmiştir. Böyle dil durumlarını da genel olarak böyle değerlendirebiliriz.
Peki Tuva Türklerinin günümüzde aldığı, dillerini korumak için aldığı özel önlemler var mı?
Evet ve son yıllarda çok sevindirici girişimler var.
Özellikle eğitim alanında dille ilgili önemli adımların atıldığını biliyorum. Dilersen bunlar üzerinden biraz ilerleyelim. Eğitim temelli olsun. Devletin dil politikasının önemli bir ayağını eğitim ve öğretimdeki dil politikası oluşturuyor. Cumhurbaşkanı tarafından desteklenen kurumlar var. Mesela Cumhurbaşkanı, Tuva Cumhurbaşkanı tarafından 2016 yılında Tuvaca'yı güçlendirmek, geliştirmek amacıyla 1 Kasım günü Tuva Dili Günü olarak kabul ediyorlar ve her 1 Kasım'da bugün özel etkinlikler düzenliyorlar. Bir başka girişim 2017 yılında yine Tuva hükümetin çıkardığı bir karar ile 2017-2020 yılları arasında Tuvaca'nın geliştirilmesi adlı bir program uygulanmaya başlıyor. Programı yakından takip eden, uygulamalar yapan, yöneten, Milli Eğitim Bakanlığı'nca finanse edilen bir enstitü var. National Şkola Högjuder Institut, yani Ulusal Okulları Geliştirme Enstitüsü. Bu enstitüye çok iş düşüyor. Bu 3 yıllık dönem içinde oldukça güzel adımlar atılmış. Mesela neler yapılmış? Çok kısaca özetlemek istiyorum. Çünkü yani gençlerin bu dilin gelecek kuşaklara aktarılmasında eğitimin ne kadar önemli olduğunu zaten biliyoruz, tartışılmaz. Bu adımların çok çok yerinde ve zamanında yapıldığını düşünüyorum ben. O yüzden bunlar üzerinden biraz konuşmak isterim. Tuva dili öğretmenleri ve öğrenciler ders kitaplarının hazırlanmasında öğrencilere ve öğretmenlere yönelik çalışmalar yapılmış. Yeniden güncellenmiş. Tuvaca bilmeyen, Rusça konuşan okul öncesi ve okul çağı çocuklarına yönelik önlemler alınıyor. Mesela Tıva Dıl Çaşlarga diye bir temsilcilik oluşturulmuş. Yani çocuklara Tuvaca. Bu temsilcilikler okul öncesi çocuklarının eğitim aldığı kurumlara yönlendirilmiş. Yaş gruplarına göre kitapçıklar hazırlanıyor. Oyun kartları, harf öğreten kartlar, görselli ilk kelimeler, bu kitapçıklar oluşturulmuş ve yapılan gözlemler, değerlendirmeler sonucunda da En fazla Kızıl şehrinde olmak üzere, Tuva'nın başkenti Kızıl şehrinde olmak üzere merkez eyalette %25 oranında çocukların Tuvacayı, Tuva dilini, ana dillerini bilmedikleri ortaya çıkarılmış. Şimdi böyle bir istatistik de yapılıyor. Çok önemli bir şey. Çünkü buna göre de önlemler alınıyor. Ve çocukların ana dillerini öğrenmesini isteyen aileler tespit ediliyor. Bu ailelerin çocuklarına dersler veriliyor. İşte dilin kuşaklar arasında kesintiye uğramaması, gelecek nesillere sağlıklı biçimde iletilmesi için aslında basit ama uygulama aşamasına kadar sancılı bir süreci görüyoruz Tuvalar arasında. Sonra ders kitaplarının hazırlanmasında, Tuva Edebiyatı'nın klasiklerinin tekrar basılmasında bu enstitü, bahsettiğim enstitü etkin rol alıyor. Her yıl oranlar belirlenerek bir yıl içindeki ana dili öğrenme oranları istatistiklere geçiriliyor. Mesela 2019-2020 yılları arasında %3 oranında bir artış söz konusu. Başka neler var? Devlet dairelerinde yaşayan Tuvaların dil seviyelerini tespit etmek üzere dikte kursları düzenleniyor ve yarışmalar düzenleniyor. Tuva geleneklerinin anlatıldığı, aile içi eğitimin, kız ve erkek çocukların aile terbiyesi, Tuva halkının gelenek göreneklerine uygun gelişimleri, eğitimleriyle ilgili daha önceden var olunan yayınlar gözden geçiriliyor ve eklemelerle yeniden yayınlanıyor. Gibi önemli adımların atıldığını ve bunların geliştirilerek devam ettirilmeye çalışıldığını biliyoruz. Bu çok güzel bir girişim. Gelecek 3 yılın planı da şimdiden yapılmış. Hangi amaçlara yönelik çalışmalar gerçekleştirilecek? Bunlar bir sisteme bağlanarak düzenlenmiş olduğunu görüyoruz. Bu enstitünün yine çalışmaları arasında. Üniversite çevresine bakacak olursak, gerek Tuva Dili ve Edebiyatı Kürsüsü'nde, gerek Tuva Sosyal Siyasal Araştırmalar Enstitüsü'nde yapılan önemli çalışmalar var. Öncelikle nitelikli eğitimciler, bilim adamları yetiştirmek hedefiyle Tuva diline, edebiyatına, folkloruna yönelik çalışmaların çok önemli aşamada olduğunu görüyoruz. Araştırmacıların Tuva Cumhuriyeti içindeki Tuva ağızları ve halk bilgisi ürünleriyle ilgili çalışmalar yanında o bahsettiğimiz Moğolistan ve Çin'deki Tuvaların dillerini de, kültürlerini de içine alan çalışmalar, derleme çalışmaları yürüttüklerini ve bunları kayıt altına aldıklarını biliyoruz.
İşte bu tüm bu kısaca özetlemeye çalıştığım girişimler, çalışmalar, kuşaklar arasındaki bağın korunmasına, dilin hayatta kalmasına yönelik, tehlike sürecinden uzaklaştırmaya yönelik sevindirici girişimler. Tüm bunları da özetlediğimizde tek cümleyle Tuvaca'nın güvende olduğu söylenebilir.
Teşekkürler hocam. Son olarak bu alanda çalışmak isteyen yeni araştırmacılara neler önerirsiniz? Sahaya mı gitmeli, masada olur mu? Neler düşünüyorsunuz?
Kesinlikle çalışmak istedikleri bölgeye gitmeleri bir kere, o havayı solumalarını öneririm. Yani yerinde görmek başka bir şey. Bazı şeyler okunduğu ya da anlatıldığı gibi değildir. İnsanın kendi yaşaması gerekir. Öncelikle bu, onu siz kendiniz görmeniz gerekir. İkinci aşaması da şu, siz nasıl düşünüyorsanız düşünün, nasıl yaşıyorsanız yaşayın ama size uygun olsun olmasın, onların yaşam tarzlarına, dinlerine, inançlarına, adetlerine, dillerine saygı duymak ve bunu da karşıya hissettirmek çok önemli bir şey bu. Ve unutulmamalı, yapılan her kaydın, her derlemenin bir cevher olduğunu bilmek gerekir ve buna da hak ettiği değeri vermek gerekir bence.
Teşekkürler hocam. Öncelikle bugün bize zaman ayırdığınız için hem kendim adıma hem de dinleyenler adına size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, çok teşekkür ederim, sağ olun.